Hoş geldiniz köyümüze. Aa, yeni bir yer çok hoşalmış. Hoş. Ben. Öldürdüm. Bir boing boing boing. Anne merhaba.
Ben de geleyim.
Merhaba anne. Boing.
Kalkanlasaydın ya. Ama bilemedin tabii geleceğini. Kalkan yapacaktın aşkım orada.
Ama kalkan yapamıyorum ki. Göremedim ben de.
Dur ben seni hemen canlandıracağım, şuraya geleyim. Heh, hadi gel. Senin onlar.
Vallahi.
Bak ben hiçbir şey yapmıyorum. Heh. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Senin onlar. Ha?
Dur ben şunu yapacağım da. Ben yapacağım.
Ne yapacaksın aşkım?
O var ya.
Sen okla mı? Aa, okla değil aşkım, onu oklamasak.
Oh.
Büyücüyle falan acaba bir şey mi yapacağız acaba? Büyücüyle hareket etsek. Bakayım. Bir büyücü olayım. Belki bu bir şey yarar. Şuradan şöyle bir şeyler kırabilir miyiz acaba? Yok. Peki ne yapacağız biz buradan sonra?
Boyu yapıyor. O taşı kıracaksın.
Aşağı mı ineceğiz? Buradan yukarı çıkacağız herhalde aşkım. Şu yeşil alalım bari. Ben sana şöyle bir şey açayım. Gel buna. Ha? Al o yeşili. Hadi biraz daha. Olmadı mı? Ah, aldı. Peki biz bundan sonra nereye gidiyoruz aşkım? Ha, nereye gideceğiz? Aşağı mı ineceğiz? Aa, nereye geldik?
Ama gidemiyorum.
Aa, savaşçıyla kırsana duvarı. Belki duvara kırılır.
Şunu
Evet. Olmuyor mu?
bir yapayım. Dur bir şunu yapayım.
Biz bir yere... Aa, bununla kıracağız belki de aşkım. Şununla.
Ya ben şunu dedim.
Sen bana dedin ya.
Ne yapacağız biz buradan sonra?
Boyu yapıyor. O taşı kıracaksın. O taşı kıracaksın.
Aşağı mı?
O taşı kıracaksın.
Aşağı mı? Ya ben mi kırayım, sen mi kıracaksın?
Ben.
O zaman bunu yere bırakayım. Büyücü sen ol. Hadi sen kır. Bakalım olacak mı? Haydi bismillah. Yes baby.
Bak geri çıkartmadım.
Evet.
Şöyle
Bırak.
yapmadım.
Hı hı.
Artık piu. Yere bıraktım. Öyle. Al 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 al. Dur ben bir şey yap. O orada bir şey yapmamış.
Ben büyücü olayım.
Aa, bana hapsettiler.
<laughs> Sen kendi kendine hapsettin.
Hadi ben büyücü olayım.
Kendime ben şunu koyayım.
Heh, gel. Ay bu değil.
Allah.
Kır onu.
Koy.
Kırabilirsin bunları. Aa, hiç yapamadım bir türlü ya.
Şunu kırayım mı? Kırdım.
Kır kır istediğin hepsini. Ben yapamadım çünkü.
Şunu kırayım.
Üçgen yapacağım, yapamadım bir türlü.
Hop.
Allah Allah. Niye üçgen olmuyor?
Ha, şimdi at okunu.
Hop.
Hop.
Attım.
Ay yanlış yaptım yine.
Dur şunu kırayım.
Kırma kırma, sonra kırma. Ha.
Piu.
Şunu da kırabilir miyim acaba? Kırılmıyor ya.
Ay.
Bunlar da kırılmıyor ki bu. Gök.
Çocuk. Hadi Fil, sen bunu konuştur. Ben bunu konuşturayım.
Tamam aşkım. Geleyim de yanına ondan sonra.
Evet.
Evet prensesim, ne güzel oynadın bugün sen böyle.
Hem de bak omzumu yendim bile. Bak ne var burada.
O ne var? O ne aşkım? Ne işe yarıyor?
Şey, kameradan çekiyorsun. Merhaba diyorsun.
Evet.
Buradan şey çıkıyor kalemiden.
Evet.
Bunu takıyor. Allah.
Ama sen öyle kırmasaydın iyi olurdu. Çok fazla onu ellemiyoruz değil mi aşkım?
Evet ama yanlışlıkla oldu.
Ben tamam. Tamam aşkım.
Amcam şimdi takar.
Takacak ama ellemeyeceğiz ki çok cızırtı çıkıyor sonra.
Evet. Çünkü bu bunun öyle.
Evet.
Şimdi hadi Filcim.
Evet. Ne yapıyoruz?
İlk önce şunları düzeltelim.
Tamam, ben burada durmak istiyorum.
Bu da uyuyor. Bu da böyle uyumuyor.
Uyuyor mu o? Ya o da amma uykucuymuş ya.
Şimdi böyle uyumuyor.
Heh. Heh.
Hadi uyumuş devam edin.
Tamam aşkım.
Filcim sen bana bakıyor musun?
Bakıyorum.
Tamam. Allah Allah.
Kaç çıktın ve
Ben ama geri aşağıda kaldım ben ya. Ha, sudan geleyim bari.
neden öyle oluyor?
Sudan mı gideceğiz acaba?
Peki.
Evet.
O hareketimi gördün mü?
Gördü.
Ay yangın oradaymış. Allah.
Sen... Ne işte?
Ben biraz burada yaşayacağım ya, canım istedi.
Ben de geleyim o zaman.
Canım istedi mi?
Evet.
Ah.
Bakalım neler varmış buralarda. Gizli bir şeyler var mı?
Bak bir çavuş denizde yaşıyor.
Evet.
Hiçbir şey yok.
O zaman gidelim mi?
Dedim. Ben gideceğim.
O zaman ben sana şey yapayım, okçu olsun. Aa, nereye çıktı sen öyle? Aa, ben de okçu olmak istiyorum.
<laughs> Ben kayboldum bir anda.
Sen kayboldun ama bana okçuyu ver, ben de geleyim.
Dur, ben şunu yapayım da. Tamam mı?
Tamam.
Kayboldum ben. O yüzden buraya geldim. Şimdi şunu aldım.
Tamam.
Ve ben bir...
Ben de geldim. Oy. Hepsini canına ok.
Sen yukarıdakini al. Aşağıdaki geliyormuş zaten.
Tamam, yukarıdakiler benim. Ha, onlar da geliyor. Şu gelmedi bir türlü ya.
Neyse ben yapalım şimdi.
Neyse ben yapayım.
Evet, tamam.
Hadi gidelim o zaman.
Şimdi olsun ya o. Çünkü ben
Zaten 5 tane sen öldürdün.
iki tane sen öldürdün. Ve ben okçu olayım.
Aferin aşkım, nasıl güzel geldin öyle ya, yol yaparak.
Çiçek yaptım.
Aferin sana ya. Ben düştüm. Ay, suya düştüm. Bakalım mı aşağıda neler var?
Evet. O cam var bir tane.
Ne var?
Cam.
Can mı?
Evet ama alamıyoruz.
Bir şey yapamıyoruz ona. Gel derinliklere inelim. Bir şeyler vardır belki. Biz geldik. Balıklar neredesiniz?
Aa, denizde balık yok.
Denizde balık yok. Siz ne yaptınız? Nerelere saklandınız böyle? Biz geldik. Hadi gidelim. Buradan gidelim o zaman. Ay nereden çıktık biz böyle? Ay ne güzel bir yere geldik böyle. Ne güzel bir köy. Wow. Ne oldu? Bir şey mi atıyorlar bize?
Kim atıyor?
Sanki birisi bir şey attı bana ama anlamadım.
Kalayım mı?
Ha?
Kalayım mı?
Kırma.
Neden?
<laughs> Hadi kır, tamam hadi kır. Kır kır.
Çünkü hiçbir şey yaramıyor değil mi?
Evet, evet, evet.
Aa, kedim gördün mü? Allah.
Ha diken varmış. Dur orayı ben kapatayım.
Ya ben şimdi söyledim.
Ben evet. Aşkım oradan bir çekil. Ben oraya yol yapacağım, tamam.
Çekildim, çekildim, çekildim.
Şuraya bir yol yapacağım.
Yok.
Hop.
Allah. Of.
Şimdi buradan böyle çıkabilecek miyiz? Ha gel sen de böyle.
Allah. Allah dedim.
Allah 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 diye gel.
Allah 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 Allah.
Dur şimdi şuraya da bir tane şey yapacağım. Sen çok dikenlere batıyorsun aşkım ya.
Daha git.
Biraz dikkatli, dikkatli ol, dikkatli. Ne oluyor? Bir şey sallanıyor. Ay ben de dikene battım ya. O zaman üçgen yapayım da okçuyla çıkalım. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
Ha, bu da gitti mi? Sen yaptın diye. Bip bip. Uçum. Pat. Uçum bak. Oradan bir çekilsen aşkım ya. Bak kapattı seni. Çekil oradan. Ha? Hadi bakalım. Gel bakalım. Çıkamıyor muyuz? Bir tane daha şey koyayım o zaman. Bekle. Bekliyorum. Ha? Gene mi çıkamıyoruz? Vallahi çıktım. Ben de çıktım. Şimdi şey bekle şimdi. Bekle bekle.
Bekle, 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 bekle.
Ucunda durdum.
Ha, okçu ol. Ha, çıkartacağım şimdi seni yukarı gel. Şimdi ben okçu olayım, sen beni çıkart. Şunu alsak mı? Yeşili. Alayım.
Al. Şöyle göstereyim.
Aha, aldım.
Şu
Aferin aşkım.
Ay. Ay. Atladım ben.
Ben de atladım.
Ay. Diken var.
Her yerde diken var aşkım. Uy, ben gittim bile. Her yerde diken var. Bum. <laughs> Allah dikene basa basa gittim ben ya. Ne oldu? Bir tek ben mi? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Onu mu alacağım? Tamam.
Sandık.
Sandık mı var?
Hı hı.
Aa sandık, ben görmemişim onu.
Ama ben alacaktım.
Ama o zaman ben sana vereyim kumandayı. Ama buradan nasıl geçeceğiz? Bir kere o var.
Bir şey olmaz sana.
Ben mi alayım?
Hiç sen almadın ki.
Peki şuraya atlayabilirsem alacağım. Hop. Oy, aa, şimdi yapılır mı bu değil mi yani? <laughs>
Ben geldim. Ya.
Şarkı olsun. Ah! Az kaldı çıktı. Buldum. Aç.
Tamam o zaman çekil, ben biraz yol yapayım oraya. Ha? İster misin?
Tamam işte.
İstemez misin?
İşte.
Tamam peki. O zaman çekil oraya.
Boing yapacak.
Boing mi yapacaktım?
Peki.
Boing, boing, boing. Hadi bakalım şimdi çıkabiliriz.
Ben büyüdüm, ben büyüdüm, büyüdüm. Değil mi?
Aa, bir tane daha kutu koysaymışım ben oraya ya. Aa, çıktın bile sen.
<laughs> Sen kutu.
Aa, imdat. İmdat.
Dur. Ben bir şey.
Kurtar beni prensesim, kurtar beni. Geldim. Ama dikkat edeceğiz şimdi. Çok dikkatli oynayalım.
Hop.
Dikenler var hep.
Ay ay.
Evet.
Şimdi ne yapacağız? Şöyle yapacağız.
Ah yaşa be. Yol yapacağız ya.
Aklıma gelmiş. Dü dü dü. Allah.
Dur, ben yapamadım yolu. Şöyle bir yol yapayım. Şimdi oraya da bir yol yapacağım. Bekle.
Bekliyorum.
Ama dikenler var. Nasıl?
Ay.
Şöyle yapayım o zaman. Sen bas. Okçu ol. Ama zıplamadan gideceğiz, tamam mı? Gel yanıma. Gel yanıma. Ama zıplamadan gidiyoruz, tamam mı aşkım? Hı. Şimdi iyi ki zıplamadan gidiyoruz diyorum aşkım. Heh, işte bu kadar. Aa, sandık var orada. Alamamıştık biz, değil mi? Ben sana hemen aldırayım onu. Böyle değil tabii. Aa, şunu da kapatayım. Şöyle bir üçgen yapayım. Heh, gel şimdi buna.
Geldim.
Heh. Aç bakalım sandıkta ne var?
Açtım.
Yes. Kristal aldık.
Şakba buldum. Şakba.
Şapka buldu aşkımız. Hadi aşağı ineceğiz, yüzeceğiz herhalde. Aşkım.
Ben aşağı ineyim. İlk önce.
Ben de.
Allah. Ben inemedim ya. Değil mi?
İndin ya işte.
Hayır. Orada kalmıştım ya. Ondan sonra inememiştim.
Ha, o yüzden. <gasps>
Tuttum.
Yes baby. Aferin aşkım.
Ay. Dikkat et, dikkat et. Ay.
Evet.
Ay. Ay. Ben denize düştüm. Ay. Ben öldüreceğim.
Ben öldüreyim mi? Dur ben öldürürüm şimdi. Tamam. Dur ben. Okçu ol o zaman. Okçu ol. Ay okçu olamadım. Dur. Ben de yayın yapacağım. Dur.
Şunu ben öldürseydim 2 dakika. Bak canımı aldı gitti ya. Yaşa tamam. Ha, şimdi sana asansör yapacağım gel.
Ben yaptım değil mi? Ay. Asansör zıplasam olur mu?
Kaybol. Kaybol. Vallahi kusura bakma yani şey yaptım. Aa düştük ya. <gasps> Ne oluyor ya?
Taşlar düşüyor. Nereye geldim? Neredeyim ya?
Kurtaracağım şimdi sizi. Yes baby gel. Hadi. Aşı. Sen de böyle gelirsin tamam mı aşkım? Gel. Canlan bir daha. Heh. Okçu ol. Heh.
Şallan, şallan, şallan. Oh! <laughs> Nasıl şapladım?
Oo.
Ay. Yo.
E sen canlısın, öldürsene şunları. Ha?
<laughs> Ben böyle kaçacağım.
Öldüm ben. Öteki de öldü. Sen geri dön, bizi kurtar aşkım. Geri dön kurtar bizi. Bir daha yapalım o zaman. Burayı geçtikten sonra kapatalım mı aşkım? Çok yorulduk mu? Ha? Yorulmadık. Valla ben yoruldum ya. Ha? Yorulmadık mı? Tamam. Sen o zaman istediğin zaman kapatırız. Sen ne zaman istersen. Aa seni canlandırayım mı? Bekle. Ne oldu, ben de mi gittin? Sen canlandır o zaman. Sen de gittin. Aa gitmedi, kaldı. Aşkım şimdi burayı sadece okçuyla geçeceğiz tamam mı? Ya da beklersen yol yapayım. Bekle. Tamam. Hadi yol yapayım. Ben geçeyim ondan sonra yol yapayım. Önce sen geç. Aa yol olmuyor.
Ha. Olmuyor mu yol buraya?
Çanta taş ben atlayalım.
Ha? Gel bakalım. Ha? Şurada bir yol yapacağım. Bekleyeceksin. Şurada bir yol yapacağım.
Bekliyorum.
Hadi ay bir dakika daha büyük yapayım o zaman. Heh. Düşüyordum ya.
Kırma ama, tamam mı? Şuraya da bir yol yapacağım. Bir. Ya da okçuyla şunu bir öldürsene. Ay ben öldürdüm, özür dilerim ya.
Bir şey olmaz.
Tamam aşkım, ben üçgen yapacağım, sen öyle gel. Kol okçu ha. Çok yaşa prenses.
Gidiyorum. Bir şeyler düştü. Taşlar düştü.
Evet.
Taşlar.
Aa, yeni bir yere geliyoruz.
Örümcek vardı ama
Fear found a
Ha, gelmedi
gelmedi.
comfortable place in our
mi?
Evet, uyuyordu.
heroes' hearts.
<laughs>
Deeply troubled, their minds began to
Bir sessiz sessiz gitti.
Bunu ellemiyoruz aşkım, lütfen bak cızıltı yapar.
fill with woe. The knight had not eaten in many hours, and the
Bunu ellemek yok. Tamam mı?
Neden?
scent of meat had not made him easy.
Böyle yapıyor.
Feet started to worry if he would ever be free again.
Sonra sesin anlaşılmaz sana.
And the wizard,
Yapıyor.
Ha.
well, he was concerned that they would never find the armor to break the final spell.
Nasıl yapıyormuş? Sen de söyle. Yapıyor. <laughs> Isırırım seni.
He didn't mind having some more than enough.
Isırırım seni. Hadi bakalım.